Kalp yap İrem. Sizi seviyorum yap. Sizi seviyorum. Seni seviyorum. Yok yok ben, ben buradayım. A V M'deyim. Direkt gitsinler. Gitsinler. Nerede yok?
Yavaş yavaş.
Gülümsüyoruz. En güzel damatlar kimmiş?
Sırayı bozmayın, gel sırayı gel. Evet, halaya, hemen halaya. Hadi eşlerin yanına geç. Hakan, Doğan'ın yanına geç Hakan. Hakan, Doğan'ın yanına geç. Oktay abi Doğan'ın yanına yolla. Oktay abi sen de yanına geç.
Şu anda güzel bir program. Özel çocukların şu anda hayallerini gerçekleştiriyoruz. Şu anda biz gelin almaya gideceğiz ve güzel çocuklarla beraber gelin alacağız.
Ben Mustafa, Mustafa S G S mutluyum.
Yine kurtulsam ve emniyetin gitseydim. Amin. İsmim Halil İbrahim Halil Halil İbrahim Kım. Evet, mutluyuz.
Atatürk abi.
İsmin ne?
Atatürk abi.
Arkadaşlar teşekkür ederim, sizi seviyorum. Çetin abim seni seviyorum. Hayatımın anlamı.
Ay ay ay.
Ne?
<laughs>
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Vali Yardımcım, Battalgazi ve Yeşilyurt Belediyelerimizin temsilcileri, yine komutanlarımız, Malatya'mızın çok kıymetli protokolü, sevgili özel e, bireylerimiz, yine onların aileleri, hocalarım, hepinizi ben de üniversitem adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. E, Nursel Hanım'ın dediği gibi gençlerimiz çok heyecanlı. Onların heyecanını e, bir an önce defile başlasın diye çok sözümü uzatmadan bu etkinlikte emek veren başta Zeynep Sağır hocamıza, yine koordinatörümüz Ayhan Bey'e, tabii ki Nursel Hanım'a, yine Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Biz Down sendromlu bu özel bireylerimizle, yani bir kromozom farkıyla dünyaya gelen bu özel bireylerimize yaklaşık iki buçuk yıldır bütün fakültelerimizle birlikte çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Onların topluma daha rahat adapte olmalarını sağlamak ve bir nebze de olsa destek vermek için. Bugün de bu etkinliği yine Sosyal Beşeri Bilimler Fakültesi Psikoloji Bölümünden Zeynep Sağır hocamızın gerçekten sponsorunu bile kendisinin bulduğu bir etkinlik düzenleyeceğiz. Ben herkese tekrar tekrar katılımları için teşekkür ediyorum. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşrif ettikleri için teşekkür ediyorum. Ayrıca bugünle ilgisi yok ama Büyükşehir Belediye Başkanımıza da gerçekten hem Yeşilyurt yerleşkemize hem Battalgazi yerleşkemizde altyapıyla ilgili olan her türlü talebimizi çok hızlıca yerine getirdiği için sizlerin huzurunda teşekkür ederek hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Gerçekten bizim için çok özel bu gençlerimiz, bu çocuklarımız. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hepinizi tekrardan e, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Biliyorum sen bir meleksin, bana yardım için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, sordum yolunu çıkıp geldin. Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin. Benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin buraya, sefalar getirdin. Biliyorum sen bir meleksin, seni sevmem için gönderildim. Biliyorum sen bir
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna da sana gönlümü verdim nazlı güzel.